Neslimiz için kendimizi yetiştirmeliyiz. Onlar daha küçük. Küçük çocuklar, ergenlik çağına girmemişler. Zaten bir şeyden haberi yok. Ee, onlar için biz kendimizi yetiştireceğiz. Daha iyi anne ve daha iyi baba olmak için daha güçlü, imanı güçlü, takvası güçlü, ibadeti güçlü anne ve baba olmak için biz kendimizi yetiştirmeliyiz. Onlar zaten bizi göre göre Allah'ın izniyle yetişecekler. Diyelim on beş yaşına gelmiş bir erkek ya da kız çocuğunu düşünelim. on beş senedir benim annem namaz kılan bir anne. on beş senedir benim annem tesettürlü bir anne. Ben babamı on beş senedir evimize hep helal yemek getirirken gördüm. Yani on beş seneyi zihninde tartan bir çocuk benim o on beş senelik halimi düşündüğünde benim zaten o halim onun için bir ibret, bir tebliğ, bir yetiştirme, bir eğitim değil mi? Dolayısıyla çocuklarımız için ne yapabileceğiz diye kendimizi çok kasmayalım. Kendimizi yetiştirelim. Çocuklar bizi göre göre Allah'ın izniyle yetişecekler. İstemeden zaten olmuyor. Onların iradesine de hükmedemiyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile kimsenin iradesine hükmetmedi. Tebliğini yaptı, yaşantısını gösterdi. Ve etrafında onun samimiyetini gören, Allah'ın hidayet kapılarını açtığı binlerce insan oldu. İlk zamanlarda da çok az insan oldu. Biz de hayatımızı gösterelim, çocuklarımız, çevremiz, kardeşlerimiz, talebelerimiz, annemiz, babamız, akrabamız bizi görsün ya. Bunda bir farklılık var. Bu olaylara bizim baktığımız gibi bakmıyor. Bu futbolla ilgilenmiyor, dizi film izlemiyor. Ne oldu buna ya desinler. Kötü de konuşsa da olur, hiç önemli değil. Ama bizi her halimizde yalancı değil, yardımsever. Kimsenin arkasından konuşmaz. İnsanların dertleriyle ilgilenir. Namazını kaçırmaz. Harama bulaşmaz. Başkasının dedikodusunu yapmaz. Kendi işiyle ilgilenir, işini en güzel yapar. Çocuklarını ihmal etmez, eşini mutlu eder. Harama karşı çok korkar. Namaz kaçırmaz, annesini babasını ihmal etmez. Komşuyla, akrabayla ilgilenir. Biz böyle tanındıktan sonra çocuğumuz da bizim bu halimizle Allah'ın hidayet vermesi söz konusuysa yetişir. Çevremizdeki insanlara bile Allah'ın izniyle tebliğ oluruz. Hayatımız tebliğ olur, konuşmamız değil yani.